Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi uzun süredir yoktum ve bu konu hakkında da bugün konuşmak istedim. Biraz daha kendimi iyi hissediyorum çünkü maalesef ki başlıktan da anladığınız üzere Covid testi olduk ve sonuçlarımız pozitif çıktı. Bu süreç nasıl başladı, nasıl ilerledi, biz nasıl atlattık, size bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak eşim hasta oldu. Grip gibiydi, normal bir grip gibiydi ama tabii ki biraz daha ağırdı. Yani zaten hasta olunca direkt artık aklımıza corona mı oldum, Covid mi oldum, direkt yani o geliyor, başka da bir şey gelmiyor. Aynen biz de öyleydik. Daha sonra eşim işte doktora gittiğinde doktor hayır sen corona değilsin, sadece grip olmuşsun demiş eşime. Eşim yine de ben test olmak istiyorum, yani siz söylemezsiniz burada öyle çünkü eğer sizde bir belirti yoksa size test yapmıyorlar. Ve bir doktora gitmişken o önermesi lazım ki test yapabilesin. Eşim ben yine de işte test olmak istiyorum ama sizin önermeniz gerekiyor deyince yok senin test olmana gerek yok. Eğer üç gün içinde geçmezse ondan sonra tekrar bir üç gün içindeydi sanırım. Yani hafta sonu giriyordu araya. Eğer üç gün içinde geçmezse o zaman seninle tekrar görüşelim diye eşime öyle deyip göndermiş eve. Eşim eve geldi, böyle anlattı. Binlik antibiyotik gibi bir ilaç vermiş. Onları kullanmaya başladı eşim. Neyse ertesi gün oldu ama yani sürekli ateşi vardı. Daha sonra ertesi gün oldu, bir arkadaşıyla konuştuk. Arkadaşı da işte sen yine de yani bu test yapan yeri ara. Orayla bir konuş. Yani Sağlık Bakanlığı diyeyim artık Türkçesine. Ee, sen orayı ara. Direkt onlara söyle, anlat durumu. Daha sonra onlar seni zaten alacaktır diye. Eşim sabah direkt arıyor. Aradıktan sonra da öğlene gelin dediler eşime direkt. Yani direkt gelin, tamam sizin yani belirtileriniz corona belirtisi. Siz gelin direkt biz size test yapalım diye o günün öğlenine randevu aldık. O gün de hatta benim randevum vardı kadın doktorumda. Oraya gittik, kontrolümüz vardı, bebek kontrolümüz. Oraya gittik. Oradan sonra da eşimle teste, yani eşim teste gitti. Zaten böyle bir şeyde tek alıyorlar, yani iki kişi birden almıyorlar. Eşim gitti, testini oldu. İki gün içinde test sonucu çıktı. Hatta test sonucu çıkmadan önce bir gün öncesinde biz bir arkadaşımızla konuşmuştuk. O dedi işte benim testim pozitif. Biz dedik o zaman kesin bizimki de pozitif. Çünkü arkadaşımızla görüşmüştük. Ha tabii ki bunu bilemiyoruz. Arkadaşımızdan mı aldık, biz arkadaşımıza mı bulaştırdık? Bunu kimse bilemez tabii ki.
Ee, neyse biz tabii ki daha çok korkmaya başladık ki eşim bu belirtiler olduktan sonra evde dahi maskeyle dolaşıyordu artık. Çünkü e, o testi olduğu gündü sanırım tat kaybı ve koku kaybı oldu eşimde. Ben dedim tamam sen kesin kesin yani belli sen koronasın. Ondan sonra neyse dediğim gibi eşim artık maskeyle gezmeye başladı. İki gün sonra da test sonucu geldi, pozitif. Ki eşim hasta olduktan o iki günkü sürecin sonunda ben de direkt hasta oldum. Aynı grip, yatıyorum kalkamıyorum. Eşim de iki gün sürdü sadece bu süreç. O iki gün boyunca böyle yattı, ateşliydi falan. Bu testin sonucunun geldiği gün falan iyiydi. Belki haplar ona gerçekten etki etti, iyi geldi. Eşim daha sonra iyileşti işte, yani iyileşti dediğim daha iyiydi. Öksürüğü devam ediyordu, tat kaybı hala devam ediyordu. Daha sonra direkt biz de kızımla ikimiz de test olduk. Daha sonra bekledik, bizimki de maalesef ki pozitif çıktı. Daha sonradan işte ama maalesef hiçbir ilaç falan verilmiyor, kullanılmıyor. Kendi kendine atlatacaksın dendi. Böyle hiç ilaç kullanmadık. Nasıl hissettik derseniz ilk başta bende mesela tat kaybı falan yoktu. Daha sonradan işte eşiminki geçti, geçmeye başlarken benimki başladı bu sefer. Hiç yani ben her şeyi kokluyordum artık. Alabiliyor muyum? Tadına her yediğimde bakıyordum tat geliyor mu diye. Artık yani bir gün böyle oturuyorduk. Ee, kızım kek yedi. Kekin kalanını da yemek istemedi. Çilekli kekti. Ben de çilekli sevmiyorum. O yüzden yine de attım ağzıma çöpe atmayayım diye. Ama tadı gelmedi. Ben böyle bir bekliyorum ki içim bir değişik olsun işte. O sevmediğim için bir yüzümü ekşiteyim falan filan. Ama yok. Hiç tat gelmedi. Sonra bir daha yedim. Çileğinden yedim. Daha çok yedim falan. Yok, gelmiyor yani. Dedim eşime benim de gelmiyor artık. Şaka yapma dedi bana. Çünkü son zaman artık böyle iyice hiç yani şaka şeyiniz kalmıyor zaten. Yok dedim, şaka mı yapıyorum, hiç gelmiyor yani. Gitti. Ondan sonra işte zaten test sonucumuz da ondan sonra geldi pozitif. Maalesef ki kızım da pozitif. Zaten en çok korktuğum kızım oldu. Kendim de hamileliğimden dolayı korkuyordum. Bir de çocukken zatürre geçirdiğim için de korktum açıkçası kendim için. Ee, ama dediğim gibi ilk iki üç gün falan bayağı bir halsiz yatakta sırf yatarak geçirdim zaten. Sürekli mesela sabah baş ağrısı, akşam ayrı baş ağrısı, işte ertesi gün baş ağrısı, böyle ara ara baş ağrıları giriyordu. Ondan sonra başka ne diyebilirim?
Yani böyle geçti ama gerçekten şükrettik yani. Yani birçok şeyin aslında farkında falan değiliz. Yani ne özgürlüğümüzün farkındayız, ne işte birçok şey daha iyi anlanıyor. Sağlığın, özgürlüğün, dışarı çıkabilmek, yani bir nefes almak bile dışarıda bambaşka bir şey. Bunu daha iyi anlıyorsun. Yani böyle bir süreçti. Psikolojisi zaten ayrı bir şeydi. Bir şey olur mu? Bir şey olacak mı? Olmaz mı? İyi. İşim ilk başta bayağı kötü olmuştu işte. Ben dedim sen şükret yani biz böyle atlatıyoruz. Yani hava alanlar var. Yani hava dediğim işte oksijen alanlar falan var. Yoğun bakıma girenler var. Allah korusun öyle de olabilirdik. En azından böyle atlatıyoruz diye. Çünkü kızım da sadece mesela burun akıntısı vardı ilk başta. Onda hiçbir şey yoktu. Sonradan iki üç gece falan böyle sürekli öksürme başladı. Ama geceleri geliyordu. O da belli bir saat geliyordu. Böyle yarım saat falan öksürüyordu. Öksürük krizine giriyordu. Daha sonra geçiyordu. Şimdi hala mesela devam ediyor. Şu an kendimi daha iyi hissediyorum bugün. Yani iki üç gündür daha iyi hissediyorum açıkçası. Şöyle bir şey. Şu an negatif miyiz? Negatif değilizdir yani. Pozitif çıkma ihtimalimiz var. Tabii ki negatif de olabiliriz de pozitif çıkma ihtimalimiz de var tabii ki. Çünkü bu böyle yani hemen hastalık geçti negatif olan bir şey değil maalesef ki. Sadece sizdeki işte üzerinizdeki halsizlikler, işte nefes alamamalar falan iyileşiyor. Ama içimizde nasıl bir hasar verdiğini orasını da bilmiyoruz mesela. Ciğerlerimizde nasıl bir hasar var. Buradakiler nasıl ilgilendi onu konuşmak gerekirse sürekli telefonla, yani sürekli dediğim biz onları sürekli aradık daha doğrusu. Hiç böyle bir ben bekliyordum ki hani Almanya'da sağlığa daha çok böyle önem veriyorlardır falan filan diye öyle düşünüyordum. Ama görüyorum ki Türkiye'de daha iyi bu durum. Çünkü eve geliyorlarmış. Türkiye'deki duyduklarımdan gördüğüm kadarıyla eve gelip sana evde soruyorlar işte. Sana evde soruyorlarmış. Nasılsınız, neyiniz var, işte hastalığınız var mı falan filan diye. Burada sadece telefonla soruyorlar ki biz sürekli arayıp durduk mesela. Test sonucumuz, test sonucumuz, eşim işte sürekli eşim hamile, kızım var küçük, onlar etkilenmesin falan filan diye sürekli böyle sorup durdu yani. Daha sonradan bizi iki kere falan, üç kere aradılar böyle. Test sonucunuz sizin pozitifti falan filan diye. Biz dedik biliyoruz zaten, biz aradık.
Daha sonradan hiç yani Türkiye'de hap falan veriyorlarmış. Tabii o kadarını bilmiyorum. O hapları da sanırım kronik hastalıkları olanlara, yani durumu daha kötü olanlara veriyorlar bence Türkiye'de de. Çünkü Türkiye'de de bazı kişilere tedavi uygulanmıyormuş, ilaç falan verilmiyormuş. Bu hastalık şöyle bir şey ki kendi kendinize atlatıyorsunuz. Grip, sadece gripin biraz daha ağırı olduğunu düşünüyorum ve bünyemize bakıyor. Bünye, vitamin çok önemli. Biz sürekli işte portakal, mandalin, sürekli artık ben zencefilli limon yapıyordum eşime mesela hasta olduğumda. Her gün portakal, mandalin, sabahları ıhlamurlu limonlu çay. Sürekli böyleydik. Bir haftamız hala da mesela sıcak çay içiyoruz. Ne bulduysak onu içiyoruz. Limonlu, zencefilli sürekli çay içiyoruz hala. Vitamine çok önem verin bence. Vitamin ağırlıklı beslenin. Hatta ek vitaminleri alın. Yani doktorlar falan da burada yani eşime demiş ki e, vitamini arttırın. Yani o vitaminlerden, kapsüllerden alıp suda eritip içebilirsiniz. Öyle yani. Ah, bayağı konuştum. Bir de uzun süredir konuşmayınca böyle bir heyecan oldu. Arka arkasına hızlı konuştuysam da kusura bakmayın. Böyleydi yani. Biz de bilmiyorum, gerçekten psikolojisi bile yetiyor yani. Böyle nefes alamama konusunda da evet, nefes bana daha çok oldu mesela. Böyle nefesimi tam alamıyormuşum, bana yetmiyormuş gibi oldu. Ama bu da belli bir aralıkta oluyordu böyle. Tam böyle tamamen aldığınız zaman sanki nefesi yarım almışım da tamamlayamamışım gibi hissediyordum. Öyleydi. Sanki şurama birisi oturmuş ama kalkmıyor gibiydi böyle. Nefesimi öyle tam alamıyormuşum gibiydi. Ama çok şükür şu an iyiyiz. Gerçekten çok çok şükrettim bu süreç boyunca. İyiyiz, iyiyiz, iyi atlattık, ayakta atlattık, tamam yattık ama iki gün yattık. İşte hastaneye gitmemize gerek kalmadı falan diye bayağı e, şükrederek geçti ki birçok şeyin de dediğim gibi farkına vardık. Yani bize gelmeyecek diye bir şey yok. Zaten bunu başından beri biz biliyorduk. Ama beklemiyorduk da açıkçası. Çünkü bir yere gitmiyoruz, bir şey yapmıyoruz. Sadece görüşürsek işte bir iki arkadaşımızla görüşüyoruz. Onları da biliyoruz ki bir yere gitmiyorlar, etmiyorlar, biriyle görüşmüyorlar diye düşünüyorduk. Ama maalesef öyle olmuyor. Ee, nereden nasıl geleceğini bilemiyorsunuz. O yüzden gerçekten çok dikkat edin. Eminim ki bunun psikolojisini bile yaşamak istemezsiniz.
Ama böyle kendinizi de sanki yok ölecekmişim, yok şeymiş gibi hemen de o psikolojiye girmeyin. Çünkü onun psikolojisi daha çok mahvediyor insanı. Yani demek istediğim bu kadar. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Biz bu süreci böyle atlattık. Yani eşim iki gün sürdü. Ben en fazla üç dört gün sürdü. Benimkisi de yani sona doğru iyileşmeye başladım ama bende sadece halsizlik ve baş ağrısı vardı sürekli devam eden. Ve benim var mı bilmiyorum. Varsa da bana lütfen aşağıya yazın. Hamileliğimin ikinci ayından itibaren başlayan bir bel ağrım oldu. Yani birinci zaten ilk hamileliğimde de böyleydi. Direkt ikinci, üçüncü ayından itibaren belimde feci bir şekilde ağrı başladı. Yatarken, kalkarken mesela ben bunu çok fena hissediyorum. Hele ki doğuma doğru, yani hamileliğimin sonuna doğru giderek artan bir bel ağrısı bu bendeki. Evet biliyorum çocuk ağırlaştıkça bel e, artık o yükü taşıyamadığı için ağrıyor. Ama benimki dediğim gibi ikinci aydan, üçüncü aydan başlayan bir şey ve bu normal değil bence. Ee, yaşayanlar varsa ne yapıyor, nasıl bir şey uyguluyor lütfen bana yazsınlar yoruma falan. Böyle o süreçte de işte bu bel ağrısı bende iyice arttı mesela. Yani koltuktan uzandığım zaman falan yani yere elimi koyuyordum. Koltuğa yan gelip yere elimi koyup öyle kalkıyordum. Öyle bir ağrıydı. Hala devam ediyor ama o süreçte bence bu ağrılar daha çok çoğalıyor ki zaten vücutta ağrı veriyormuş. Bel ağrısı şikayetleri de mesela artık koronavirüsünün bir belirtisi anlamına geliyormuş. Ki o süreçte de bence o yüzden belimin ağrısı o kadar arttı. Bu vardı bende, dediğim gibi bunlardı yani, ama bende ne ateş vardı ne bir şey vardı mesela. Eşimin ateşi vardı. Ee, nefes alamama, aslında eşimde nefes alamama yoktu. Yani burun tıkanıklığı vardı. Daha sonradan işte tat ve kokuyu da kaybettikten sonra biz eşime tamam dedik. Daha sonra nefes alamama bende uzun gitti. Ama yani iyice kötü bir nefes alamama değildi bendeki de, dediğim gibi az önceki anlattığım gibi bir hissi. Böyle yani çocuğum da çok şükür kızımızda yani herhangi bir şey olmadı. Sadece ara ara dediğim gibi o da sadece geceleriydi. Öksürük krizine giriyordu. Yarım saatlik. Hala öksürüyor mesela. Tabii ki bunun hemen geçmesini biz beklemiyoruz. Yani kimse beklemesin bence. Çünkü sanılıyor ki e, hasta oldum, negatif çıktım, hemen iyi olacağım. Öyle bir şey yok. Bu hastalık maalesef ki sizde bir hasar bırakıp gidiyormuş.
Ve iyileşme süreciniz de uzuyormuş. Bizimki de böyleydi. Maalesef ki bu yüzden ben video yükleyemiyordum. Yani o ara ben iyiydim işte, yani bu hastalık başlamadan önce artık diyordum video çekeyim artık. Yani kendime, benim e, hamileliğim çok mide bulantılı geçtiği için de o yüzden de çekemedim ilk aylarda falan. Hatta ilk aylarda yaşadığım maalesef olumsuz şeyler olduğu için onları da şimdi bu konudan sonra anlatacağım. Ee, mide bulantılarım geçmesini bekledim. Mide bulantılarım sadece sabaha indi mesela. O zaman dedim artık tamam, yani öğleden sonra artık videolarımı çekebilirim kızım uyuduğu süreçte diye. Öyle beklerken bu olay çıktı. Bu olay çıkınca da tabii ki uzadı gitti işte böyle ve şimdi iyi hissettiğim için artık geçtim kameranın karşısına, dedim artık bir video çekmeliyim. Yani böyle arkadaşlar, bu yüzden uzun zamandır video çekemiyordum. Size bahsetmek istediğim ikinci konu da hamileliğimin ilk ayları, neler yaşadım, neler oldu, neden ilk başlarda da video çekemedim, ondan bahsetmek istiyorum. Sadece mide bulantısı değildi. Maalesef ki benim e, çok yüksek bir düşük riskim vardı. O yüzden video çekemiyordum. Yani ne olur ne olmaz, sonrasında videolara bakıp üzülmek istemediğim için, yani öyle bir korku vardı. O yüzden de video çekmek istemedim fazla. Mide bulantıları da bahanem oldu sadece. Ee, şöyle onu da Türkiye'deyken yaşadım. Türkiye'de bu konuyu, aslında bu konu erkeklerle ilgili değil. O yüzden zaten ikinci sıraya atmak istedim. Ee, izlemeyebilirsiniz yani. Sizi pek ilgilendiren bir şey değil. Tabii ki ama bilgili olmanızı da isterim. Çünkü eşleriniz sonuçta olacak. Ablanız olur, kardeşiniz olur. Böyle bir durum yaşadığınızda yani nasıl bir destek verebileceğiniz konusunda bilgi edinebilirsiniz. Ama istemiyorsanız da çıkabilirsiniz yani buradan sonrası kadınlara özel biraz daha. Böyle şöyle anlatayım size. Türkiye'deyken de ve çok erkendi işte, ben öğrendiğimde beş haftalık olsa ancadır yani. Yoktu bile belki ben öğrendiğim zaman o kadar bir süre. Ondan sonra doktora gittik. Doktorumuzdan işte gittiğimizde sadece keseyi görebildik ilk gittiğimiz zaman biz. Doktor dedi tamam dedi, bu bir dış gebelik değil falan filan diye böyle konuştuk. Ama çocuğun kalp atışını duymak için ikinci bir randevu aldık. O randevumuz da işte e, bu olayı yaşadığımdan iki gün sonra falandı. Biz A V M'ye gittik bir gün. Yani randevumuzdan iki gün önce A V M'ye gittik. Orada dolaşırken benim kanamam oldu. Kanamam olunca yani ilk başta ben bunu kanama olarak hissetmedim. Ee, Sonra baktığımda işte kanamam vardı. Direkt doktoru aradık zaten ne yapalım diye. Doktor da dedi ki yani çok bir kanama değilse önemli değil. Tamam dedik. Kapattık. Daha sonra kanamam devam etmeye başladı. Giriyorum çıkıyorum hala devam ediyor. Bir daha doktor aradık. İşte benim kanamam arttı. Ne yapalım diye. Doktor da dedi ki o zaman hemen gelin doğumhaneye geçin direkt dedi. Acilden giriş yapın, doğumhaneye geçin dedi. Biz gittik direkt doğumhaneye aldılar beni zaten. Sonra eşim işte giriş işlemlerini falan filan yaptı. Hemşireler geldi bana yardımcı oldu. İşte kanamın ne kadar olduğu falan bakılıyor. Böyle bir durumda benim de ne kadar olduğuna baktılar ve kanamam gerçekten durmuyordu. Ee, artık yani bildiğin ben dedim düşük yapıyorum kesin. Sonra hemşire geldi. Aa evet falan dedi. Böyle zaten yüzünde böyle olumsuz bir ifade oluştu. Ben dedim düşük riskimi yani düşük mü yapacağım dedim. Ee, öyle gibi gözüküyor şu an dedi. Ama tabii bir bakalım dedi. Daha sonradan işte gittiler geldiler falan filan. Daha sonra beni doktor aradı. Yani doktor hemşireyle konuştu. Hemşireyle konuştuktan sonra hemşire bana, benim yanıma geldi. Dedi ki doktor bey sizinle konuşacak, görüşecek dedi. Ben tabii daha çok korktum bu sefer. Sonra telefonu verdiler bana. Telefon dediğimde yani bayağı bir eski bir telefondu. Sesi falan da gelmiyor neredeyse. Öyle bir telefondu. Daha sonra doktorum da bir saniye. Pardon. Hemen hızlıca anlatmak istiyorum çünkü kızım durmuyormuş. Ee, yani doktor beni aradı işte dediğim gibi. Sonra konuştuk. Doktor bana olasılıkları söylüyormuş. İlk başta konuştuğumda zaten hiçbir şey anlamadım. Ki zaten içimde bir korku vardı böyle düşüyor çocuk kesin diye. Doktora dedim bir saniye doktor bey dedim ben sizin dediğinizden hiçbir şey anlamıyorum şu an dedim. Tekrar anlatabilir misiniz dedim. Sonra doktor en baştan bir daha işte anlatmaya başladı. Yine sesi çok az geliyor tabii. Ee, bana işte ilaç vereceğiz dedi. Oraları yani böyle kesik kesik duydum. İlaç vereceğiz dedi. Sonra işte olmazsa sabahına kürtaj falan dedi. Ben tabii ki şöyle anladım o an için. Sana ilaç vereceğiz. Kendiliğinden düşerse dedi. E, tamam dedi ama işte yok olmazsa falan kürtaj falan olacak dedi. Ben de şöyle anladım. Bana ilaç verecekler. İlaç işte kendiliğinden düşmesi için. Eğer kendiliğinden düşmezse mecbur sabahına kürtaj olacak olacağım diyerek anladım ben. Tabii içim iyice kötü oldu. Telefonu kapat, kapatmadan hemşire aldı gitti. Hemşireyi de o an soramadım. Sonra hemşire geri geldi yanıma. Yani karşıdan geliyordu daha hemşire gelirken dedim ki maskeler de var tabii o zaman.
Bu dedim düş, düşmesi için mi dedim. Evet dedi bana. Ben öyle deyince artık ben çocuğum belki yaşardı, ben kendim öldürüyorum gibisine bir psikolojiye, yani bir duruma girdim yani. İster istemez insan öyle oluyor. Daha sonra işte evet deyince bilmiyorum, o hemşire yanlış anladı bence. Çünkü düşmemesi için anladı diye düşünüyorum ben. Böyle dedi. Ondan sonra işte artık ben iyice kötü oldum. Eşim, eşime söyledim. E, yani o da kötü oldu. O anki durumumuz yani hiçbir daha yaşamak ve kimsenin de yaşamasını istemem. Çocuğumu iğne vurdular bana. O iğneyi de mesela düşürmek için yapıyorlar sandığım için ben çocuğumu kendi kendime öldürüyorum diyerek çok kötü bir durumdu yani. Böyle neyse bütün gece zaten ağlayarak geçti. Sonra hemşire bana dedi ki çocuğu emzirebilir miyim dedim. Hayır dedi bana, emziremezsin ilaçlardan dolayı. Tamam, çocuğu da emzirmedim. Bir taraftan kızım işte bayağı, eşim köye gitti eşyalarımı almaya. Gelirken anne diye bayağı bir ağlamış. İşte o da hissediyor falan filan diye biz iyice bir kötü olduk. Böyle emzirememek ayrı, çünkü kızım sırf beni em- emerek geçiyordu yani. Ara öğünler vardı, emmeden uyumuyordu. Uyumuyor da bir taraftan. Süt vermeye çalışıyoruz, onu da içmiyor. Bayağı bir zor bir geceydi. Neyse onu atlattık. Sabah oldu. Sabahına beni aldılar, sandalyeye oturtturdular. Doktorun odasına gidiyoruz. Ama ben öyle böyle kötü değilim. Çocuğum alınmaya gidiyor, düşmedi diye. Beni yatırdılar masaya. Ben düşünüyorum ki hala işte sanırım öldü mü ölmedi mi onun kalp atışını dinleyecekler herhalde diye. Onun için gittiğimizi sanıyorum. Neyse ben yattım yatağa. Ultrason açtı, baktı doktor. Aa güzel dedi. Ee, çocuk duruyor, iyi, sağlıklı falan filan böyle konuştuk. Ama çok yüksek düşük tehlikem var dedi. Ama ben öyle bir rahatladım ki hani çocuğun durumu iyi falan diye konuşunca eşim de ben de bildiğiniz sevinçten ağladık böyle. Ondan sonra işte dikkat etmen gerekiyor, sürekli yatman gerekiyor, ilaçlar kullanman gerekiyor diye sabah akşam bir ilaç verdi. Onları kullandım ve günlük iki güne bir ya da üç güne bir olması lazım iğne verdi. Onları kullandım ve iki ay boyunca falan sürekli dikkat ettim işte. Yattım, kalkmadım, fazla bir şey yapmadım yani. Türkiye'de olduğumuz için de iyi oldu. Hem kayınvalidemler hem annemler vardı. O yüzden çocuğa bakmakta da yardım ettiler. Daha sonradan zaten buraya geldik. Buraya geldiğimizde de Ee, doktora gittik. Direkt doktor randevumuzu zaten oradayken aldırdık. Direkt doktora gittik. Doktor da artık dedi öyle bir riskiniz kalmadı. Hiçbir şey yok. Her şey geçmiş, tamamen iyi diye biz ondan sonra tamamen rahatladık. Yani ilk aylarda da bu yüzden video çekemedim açıkçası. Böyle zor bir süreçti. Daha sonradan da mide bulantıları falan filan ama mide bulantılarına gerçekten razıyım. Böyle geçti. Bu yüzden dediğim gibi videolara ara verdim, çekemedim. Kusura bakmayın. Şimdi videomu kapatmak istiyorum. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Ee, kızım durmadığı için bu kadar hızlı kapatıyorum. Kusura bakmayın. Eğer unuttuğum, söylemediğim yerler varsa da kusuruma bakmayın. Gerçekten uzun süredir almayınca çok heyecanlandım. Ee, kendinize çok dikkat edin. Bol bol dua edin. Yani bu süreç boyunca dua edelim yani bir an önce gelsin geçsin. Ve evet, kapatalım artık. Burada kapatayım artık ben. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.